Nef Stadyumu'ndan herkese iyi akşamlar. Galatasaray Kayserispor'la 1-1 berabere kaldı. Maç öncesi tahminim Galatasaray'ın kazanması yönündeydi. Aslında Galatasaray'ın kazanmayı hak edecek futbolla ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ama tabii futbol şansı diyebiliriz. İkinci yarı kurduğu baskı, Torrent'in tercihleri. Aslında bir 11 ile başlayalım. 11'e şöyle itirazım var. Babel, Feghouli, Gomis. Üçü aynı anda sahada olmaz. Hatırlayalım 2 sene önceyi. Fatih Terim'in en büyük hatasıydı. Şampiyonlar Ligi'nin Galatasaray'ın son katıldığı dönem olsa gerek. Babel, Feghouli, Falcao üçlüsü. Yaş ortalaması 33'tü. O tempoyu kaldıramış Galatasaray o Şampiyonlar Ligi serüveninde Kulüp Brugge'ün de arkasında sonuncu olmuştu. Şimdiki takıma bakalım. Babel, Feghouli, Gomis ki Gomis'le Babel'in bir iki yaş daha yaşlandığını, keza Feghouli de katalım bu işin içine. Doğal olarak o tempo düşüyor. Kalite eksikliği evet var. Şimdi istihbaratlarla başlayalım. Birincisi Emre Kılınç'ın oynamasını bekliyorduk. Hafta içindeki idmanlarda Emre Kılınç ilk 11'deydi ancak bağırsak enfeksiyonu geçirdiği için son anda kadrodan çıkartıldı. Bu yüzden de Torrent artı 3 kuralını dikkate alarak Taylan Berkan ikilisini koyup Pulgar'ı kenara aldı. Bence yanlış yaptı. Şimdi akılları ilk yine bir istihbarattır. Acaba sol bekte Ömer Bayram olabilir mi? Nitekim gelen beraberlik golündeki soldan bindirimi Ömer yaptı. O korneri Ömer kazandırdı. Yani çok da falan o nottan beksiz olduğunu düşünmüyorum ama nihayetinde çok sol bek gibi görmüyorum Ömer'i. Ne yapılabilirdi? Babel yerine Halil denenebilirdi bence. Artı 3 kuralı burada esassa. Taylan Berkan'dan bir yerine de Pulgar. Pulgar'ı Alanya'da beğenmiştim. 10-15 dakika daha sahada kalmasına rağmen. Ama bugün aynı süreyi aldı. Bugün beğenmedim. Oyuna bir şey katamadı. Oyuna sonradan girenlerde mesela 82'de oyuna girse gerek. Morutan iyi kötü bir şeyler yapmaya kalktı. Keza Ömer de. Ama Pulgar'ı bugün eksi veriyorum. Keşke ilk 11 başlasaydı. Yani sözün özü Torrent'in ilk 11 tercihini hatalı buluyorum. Birincisi Babel'in, Feghouli'nin ve Gomis'in aynı anda sahada olması. Bu bir tempoyu düşürüyor. Ve artı 3 kuralından Taylan Berkan aynı anda sahada olması. Yani ben arkadaşlar Galatasaray çok kriz ortamında evet ve hani bu geçiş dönemleri için yerli hoca diyorsunuz. Ya benim mantalitem yabancı hoca da olabilir. Fatih Terim'den sonra kim gelirse gelsin zorlanacaktı. Hatta yani mesela Okan Buruk'un yerine kendimi koyuyorum. Gelmek istemezdim. Galatasaray kariyerinizi riske atarsınız ama şimdi Torrent sonrası pekala gelebilirsiniz ama neye varacağım? Herhangi bir yerli teknik adam bugün Taylan Berkan ilk 11, Babel ilk 11, bile bile Lades, yani taraftarın bu oyunculardan sinirini çıkaracağı çok belli. Ben kendi adıma söyleyeyim, benim içim acıyor Taylan ve Berkan'a bu tepkiler. Hak etmiyorlar. Yani çocuklar mücadele ediyor. Kapasiteleri bu. Kaldı ki en kötü maçlarını da oynamadılar. Evet, Berkan'ın yine taraftarın böyle sinir uçlarıyla oynayacak birkaç geri dönmesi var ama yani mücadele ediyorlar. Mücadeleden kaçmıyorlar. Ben bu statta şimdi hedef göstermek değil. 2014-2015 sezonu Prandelli Prandelli'nin son maçı olsa gerek. Trabzon maçı 3-0. Selçuk'la Burak yuğulanmıştı. Mesela Burak ısrarla top almıyordu. Top aldığı zaman yuğulanacağını biliyordu. Şimdi Allah için ben Tayland'da Berkan'ı bu anlamda kaçtıklarını düşünmüyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar. İşin kadro mühendisi. Zaten ikisi aynı anda sahada olmamalı diyoruz. Ama işte artı 3 kralı Emre Kılınç'ın rahatsızlığı diyelim. Ben Pulgar'la başlardım. Hani Pulgar'ı da bu arada oyunda kaldı 10 dakikada beğenmedim. Onu da söyleyeyim. Bir sağ bek değinmek gerek. Yani Mariano'ya. Ben kendi adıma değil ama çok haksızlık edildi Türkiye'de. Değeri bilinmedi diyeyim. Benim Galatasaray'da gördüğüm en iyi sağ bekti. Ebu'yu de gördüğüm için söyleyeyim. Yine Türkiye Ligi'nde işte Gökhan Gönül deriz. Mariano bunların çok çok üstü bir oyuncuydu. Hatta Mariano'yu ben hep şöyle anlatırım. Bir oyuncu bir senede yaptığı ortalarla rakiplerin 4 kez kendi kalesine gol atmasına sebep oluyorsa büyük oyuncudur. Tempo problemi vardı. Temposu olsa Galatasaray'dayız. Sevilla'dan sonra Barcelona'da izlerdik. Neye geleceğim? İşte Mariano'dan sonra Lines, Şener, Omar, Sacha Boey, Yedlin. 5 sağ bek, 5'inden de bir Mariano performansı almıyorsunuz. Sol bek zaten arızalı ki bu transfer döneminin tek istisnasıydı. Hem yaş 30 üzeri hem de maliyet 1.9 milyon Van Aanholt. Yine Alanyaspor'dan yenen golün benzeri. Alanyaspor maçında Borya ortalamıştı. Kandeyaş atmıştı sezonun başında. Şimdi bugün de Thiam ortaladı. Cardoso attı. Thiam'ı çok beğendim bu arada, laf lafı açıyor. Onunla beğeneyim yani. Mesela Babel diyoruz. Thiam da normalde forvet özellikli. Böyle devşirme kanadı koyuyorsunuz ama fizik kalitesi müthiş. Topla her aldığında geçti. Nelson bir pozisyonda mesela felaket bir çalım yiyip şut imkanı bıraktı. Yani ne yazık ki olumlu bir şey bulamıyoruz işte. Kerem kahramanlığa soyunuyor. Soyunmak zorunda kalıyor işte. Korner kullanıyor, duran top kullanıyor. İşin bir de Torrent'in ilk 11 tercihine bence şu da hatalı. Takımın matematiğini de bozdu yani. Kerem bırakın solda oynasın. Şimdi Babel sağda başladı. İkinci yarı sola geçti. Kerem sağda oynamak zorunda kaldı. Yani Kerem bu takımın her şeyi ama bazen kendi adıma söyleyeyim hani böyle her şeyden nem kapıyor gibi algılamayın ama Kerem'in bu ben oldum, bu takımın starı benim havalarında hissediyor değiliz ama bir şey de diyemiyorum. Şu takımın tek ayakta kalan ismi. Gelelim Gomis'e. İkinci yarı 45-60 arası o dominantlığını hissettirdi. Her pozisyonda vardı. Zaten iki tane pozisyon Van Aanholt'un ortası ona ayak koydu. Top içeri girmedi. Yine bir pozisyon. Acaba diyorum Muhammed Gomis aynı anda denenebilir miydi? Çünkü o ara Galatasaray iyi baskıyı kurdu. O değişiklik sonrası ne olduysa işte Mustafa Muhammed Cicaldau girdi. Biraz Galatasaray'ın hızı kesildi. Sonrasında Kayseri zaten sinyali verdi. Yanımda Savaş Çorlu ile birlikte maçı takip ettim. Fotomaç Gazetesi'nin Galatasaray muhabiri. Savaş abiye söylemiştim Galatasaray gol yiyebilir diye. Ben o sinyali aldım ama Yani çok Galatasaray'ın bugün beraberliği, ben galibiyeti hak ettiğini düşünüyorum. Kötü oynamadı Galatasaray bence. Taraftara da bir şey diyemiyorum. Yani bulunduğu durum, işte ben de 38 yaşındayım. 30 senedir Galatasaray'ı takip ediyorum. Bu kadar kötü bir Galatasaray görmedim ama bunu hep söylüyorum. İster buna sosyolojik tespit deyin. Bu stadın bir sıkıntısı var. Yani Ali Sami Yen gibi sosyalleşerek gelinmeyen bir stad. Galatasaray hatırlayalım. Ali Sami Yen'in yıkıldığı dönem 2011'de kendi evinde ligin ilk yarısı kaybetmediği maç yoktu. Oyuncuların bu kadar plakası alınmıyordu yani. Ben üzülüyorum açık söyleyeyim. Hani buradan Taylan Berkan'ın performansını beğenme gibi algılanmasın ama çok negatif de etki ediliyor saha içine. 40. dakikada başlanıyor zaten protestolara. Yine hani başkan yönetim sonuna kadar eleştiri hak ediyorlar. Benim için küfür olmadığı müddetçe. Ama oyuncular kolay değil. Ama tabii işin yani bugün gelinen nokta, ben hep söylüyorum, sonuç sebep değil. Yani size şu örneği vereceğim. 25 milyon euro para harcıyorsunuz. Yedek kaleciniz İsmail Çipe. Hadi olmadı Fatih Öztürk. Benim için Fatih Öztürk yedek kaleci de. Bugün Kayseri'nin 3. kalecisini gördük. Bilal. Hollanda altyapısı. Gurbetçi olduğu belli. Cenk Gönen çünkü ikinci kaleci, birinci kaleci Lung. Ya Kayseri'nin 3. kalecisi bugün dünyaları kurtardı. Yani planlamayı ilginç. Denizlispor'un ikinci kalecisi Abdülkadir'i de bu statta gördük. Yani Galatasaray'daki planlamanın hatası işte. Artı 3 kural diyorsunuz. Pulgar'ı kenara alıyorum diyorsunuz. Emre Kılınç, Yunus bugün başka takımlarda kiralık oynuyor. Gönderin. İtirazım yok. Emre Kılınç'ı da, Emre Akbaba'yı da, Okan'ı da, Yunus'u da iyi de oldu. İyi ki gittiler ama en kötü ihtimal lehte bir opsiyon koyarsınız. İstediğim zaman geri çağırabilirim gibisinden. Yani bunların planlaması yapılmalıydı. Başka notlarıma bakıyorum. Maçın ilk yarısı 0-0 iken Feghouli'nin çok net kaçırdığı bir pozisyon var. Bence maçın kırılma anı. Galatasaray ilk yarıda 1-0'ı bulabilse o taraftarın da gazı biraz alınırdı. Patlamaya hazır bomba olmazdı, öyle söyleyeyim. Ve Feghouli hep hayal kırıklığı. Yine istihbaratım vardı, bugün ilk 11 olmasını bekliyordum ama merkezde ilk 11 olmasını beklemiyordum. Babel yerine sağda başlar diye düşünüp Pulgar'ı ilk 11'i bekliyordum. Torrent yani ilk 11'ini eleştirdim. Oyuna müdahalelerde bir şey diyemiyorum artık. Morutan'ı daha erken alabilirdi. Ben Morutan'ı oyunda kaldığı periyotta bir şeyler yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Gol tribünden görebildiğim kadarıyla istediği vuruş yapamadı Cardozo ama futbol şansı da işte böyle yanında oluyor. Kayserispor'da 2-3 cümle edelim. Yani helal olsun. 5 gün içinde 2 deplasman Kadıköy, Aslantepe. Gayet de mücadele ettiler ve bayağı da eksiklerdi. Mesela bugün Emrah Başsan yoktu. Bence oyunların direkt etkiler. Soldan Thiam gidebildi. Hani sağ taraf çok işlemedi, öyle gördüm. Kayserispor'un orta sahası, stoperleri. Mesela bu devre arası Mert Çetin'i gidip aldılar İtalya'dan, gayet nokta hamle olmuş yani. Galatasaray bu hamleleri yapamıyor. Örnek vereyim, Semih Kaya yerine ben Mert Çetin isterdim.
Onu söyleyeyim. Maçtan sonra tribünden gördüğüm İbrahim Akdağ çok. Geçen sene hatırlıyorum zaten o Ankara Gücü maçı. Mustafa Muhammed'in kırmızı kartının kahramanıydı. Biraz Galatasaray taraftarıyla yıldızı barışmıyor diyelim. Sağdan çıkarken de gereksiz elektriği yükseltti. Maçtan sonra Semih'in ciddi bir tepkisi oldu. İç sahada açık söyleyeyim. Hani ben de Galatasaraylı oyuncuların yerine koysam kendimi sinirlenirim. Evet, notlarıma baktım. Hemen hemen her oyuncudan bahsettim. Yanıldım. Galibiyet bekliyordum, onu söyleyeyim ama hani oyun olarak da ben Galatasaray'ın galip gelebilecek oyun oynadığını düşünüyorum. Bazen de futbol şansı ya da kalite diyeceğiz işte. O A sınıf kalite. A sınıf kalite Feghouli de var diyoruz. Ki Feghouli'nin çok var Galatasaray kariyerinde böyle kaçırdığı son vuruşlar. Yine pandemiden döndükten sonra Galatasaray pandemi döneminde 8 haftalık galibiyet serisi Sivas'ta bittiğinde böyle bir %100 gol kaçırmıştı. Yine dönen maçlarda hatırlıyorum böyle ara ara. Feghouli'nin oluyor böyle bir özellik. Zaten fizik kalitesi yerlerde. Bunu niye söylüyorum? Takımın en çok kazanan ismi sonuçta, en maliyetli ismi. Yenilmedi Galatasaray en azından. Alanya'dan sonra burada da bir puan. Bunlar önemli. Kasımpaşa'yla Trabzon'a da kaybetmese hatta Hatay artı 3 puan daha olacaktı. Ama artık ne yazık ki cümleler Rizespor'un, Giresunspor'un sonuçlarına bakıp konuşuyorsunuz. Yine sıralamada Galatasaray aynı kalmıştır ama artık her hafta içi daha da zorlaşıyor. Haftaya bir sonraki hafta diyelim artık pazartesi günü olacak 9 gün sonra Göztepe maçı. O maçı da İzmir'de yerinde takip edeceğim ki iyi bir taraftar baskısı olacak. Bakalım bu kadro 14 haftada bir galibiyet oldu. Kazanacak mı? Şimdilik bu kadar, böyle biraz parça parça konudan konuya da atladım. Maç sonunun heyecanı. Dilim sürçtüyse affola diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eleştirinizi her zaman bekliyorum. Şimdilik benden Aslantepe'den bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.